Defne, ne yapıyorsun orada?
Ben oturuyorum.
Niye burada oturuyorsun? Kimi bekliyorsun?
Babanı.
Bir bana bakar mısın? Bana bak. Babanı mı bekliyorsun?
Evet.
Ama baban daha gelmedi, zil bile çalmadı.
Ben oturuyorum orada.
Hayır, içeri girmemiz gerekiyor. Gelince zaten baban kapıyı çalacak.
Ben orada oturuyorum.
Ne, Okan'ı mı bekleyeceksin burada? Ama ne zaman geleceğini bilmiyoruz.
Ben gideyim.
Hadi içeri gel artık.
Üzüldüm.
Üzüldün mü? Neden?
Babam da. Babam. Baba istiyor.
Babanı mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, baban gelince zile basacak zaten. İçeri girmemiz gerekiyor.
Hayır, istemiyorum.
E sabaha kadar burada mı bekleyeceksin? Nasıl evet?
Evet.
İyi, ben içeri gidiyorum. Sen otur o zaman.
Burada oturuyorum. Bir oturuyorum.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum orada.
Ne yapacaksın burada oturup?
Oturuyorum, oturuyorum.
İyi de baban daha zile bile basmadı ki. Nereden biliyorsun geleceğini?
Ben oturuyorum orada.
Babanı mı bekleyeceksin?
<laughs>
<gasps> Seni bekliyordu çünkü.
Ne bekliyorum ben dışarıda?
Geldi mi?
Ne bekliyorum?
Bir hoş geldin yap bakalım. Bir can yap. Ay.
Burun. Burun.
Ay, acıdı, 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 acıdı. Defne can yap, can yap.
Ne var, böcek mi var?
Bak. Defne.
Ben düşeceğim.